Evet arkadaşlar, bugün kırk bin kupa olmaya çalışıyorum ve hiper şarj geliyor. Hadi bakalım oynayalım. Başlayalım. Bizim bize Moe gelmiş de Crow'un neden hiçbir şey yok? Ah, öldüm. Karşıdaki Nita çok güzel ya. Ya bizim Crow bot mu? Bot gibi oynuyor ya. Heh, gitti. Tamam. Güzel gidiyoruz. İnşallah bugün kırk bin olacağız. kırk bin olamazsak ikinci video part iki gelecek arkadaşlar. Merak etmeyin. Evet, şu şu Juju'yu öldürebilir miyim? Evet, öldürdüm arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilk maçımızı çok güzel bir şekilde kazandık. Arkadaşlar, sizce Şeytan Star hediyesinden ne çıkar? Tahmin edin ve yorumlara yazabilirsiniz. <laughs> Hiçbir şey çıkmadı, evet. Devam. Evet arkadaşlar, Mina ve Mortis bizim takım çok güzel. Karşı takım da çok güzel. Çok rekabetli bir maç geçecek. İnşallah biz kazanırız ve kırk bin kupa oluruz. Ve olamaz, öldüm. Karşıya Rus biri gelmiş galiba. İş. Sam gelsene Sam. Sam'i öldürdüm evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Hep tek başıma herkese aldım mı alamadım evet. Olamaz, öldüm. O Mortis çok güzel oynuyor. Karşı oh, çok güzel gidiyoruz. İnşallah bu gidişle devam ederiz ve kırk bin kupa oluruz. Evet arkadaşlar, şu an o kendi gücünü açtı galiba arkadaşlar. Tuttum arkadaşlar, çok güzel. Gel buraya sen bakalım.
Evet, buraya gelin. Şu an çok güzel gidiyoruz evet arkadaşlar. Olamaz. Çok kötü gidiyoruz. Çok azlıyım. <laughs> Gel bakalım. Keşke ultimi basmasaydım. Aa, iyi ki basmışım evet. Evet arkadaşlar öldürdük. Birbirimizi de öldürdük. Çok saçma. Oha. Oğlum! Bu ne? Oğlum bu ne? Arkadaşlar. Ah, neyse. Tekrar gelelim. Evet arkadaşlar, takımlar güzel. Pearl'ü unuttuk. Hemen saldırmamız lazım. Bizim takım arkadaşları öldürdü. Şu an çok güzel gidiyoruz. Darryl takımın içinden geçti arkadaşlar. Aksesuarıma basmasam iyiydi arkadaşlar ya. Neyse şu an çok güzel gidiyoruz arkadaşlar. Evet. Böyle devam edersek bu maçı da kazanacağız. Al Amber. Amber özür dilerim. Evet arkadaşlar öleceğim. Pearl bana bir tane vur ya da ben vurayım. Ha, vur bir tane. Tamam. Hayır Darryl git buradan. Evet arkadaşlar inşallah bu maçı kazanırız Allah nasip ederse. Ve ultime bastım, Allah nasip ettiyse. Herkesi öldürdük evet.
Noob, noob Grom, noob. Neden atmıyorsun noob Grom? Noob Grom, noob Grom. Grom sen noobsun. Noob Grom. Noob Grom arkadaşlar ya. Evet gel bakalım Poco, en son geliyordun sanırım. Ne oldu, hayırdır? Evet arkadaşlar. Darly'yi de aldık. Hadi lütfen. Noob Grom. Noob değilmiş arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Çok iyi gidiyoruz. ona üç oynamışım. Neyse devam edelim arkadaşlar. Karakter değiştireceğim bu maçtan sonra. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar yanlışlıkla aksesuara bastım. Elim kaydı, olamaz. Arkadaşlar bu maçı sanırım kaybedeceğiz. Oh. Evet arkadaşlar sanırım kaybedeceğiz. Bak. Evet bakalım gel bebe. Evet arkadaşlar çok güzel gidiyoruz. Evet arkadaşlar yenildik. Evet arkadaşlar karakter değişim zamanı geldi sanırım. Düşük kupa alsam daha güzel olacak sanki arkadaşlar. Hmm, düşüneyim.
Oh dear, was that
Evet arkadaşlar kazı alalım.
I mean no harm.
Ve arkadaşlar bu sezonun Brawl Pass'i çok güzel gerçekten, Mecha indi.
My entrance.
Renk seçenekleri de çok güzel.
You wrinkled the lady. No harm.
Arkadaşlar Surge hile mi açtı? Bizim takıma ajan geldi galiba.
Oshiroi on point.
Neyse daha yeni başladık arkadaşlar. Şu an hiçbir şey belli değil.
Oh no, I made a mess.
Hoba arkadaşlar. Şöyle gidelim artık. Colt'u öldürdüm. Çok güzel gidiyoruz.
Please, let us end this gently.
Evet arkadaşlar. Colt ultisine basarsa evet arkadaşlar.
Cute, but ineffective.
Evet arkadaşlar, Surge'e fake attık. <laughs>
Forgive me, I'm not.
Surge hayatının hatasını yaptı evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Kazıyla çok güzel bir maç yaptık. Evet arkadaşlar, bu şeytan serisinden ne yazar? Ne çıkar arkadaşlar? Evet. Tahmin et, tahminlerinizi yorumlara yazabilirsiniz. iki yüz güç puanı. Evet. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın ve bay bay.